Hercai yeni bölümde neler olacak? Dizimizin reytingleri çok kötü durumda. Konular çok hızlı gitmeye başladı. Çok yakında final gelecek. Dizi final olmasın diyenler videoyu beğensin. Sayımızı görelim. Dizimizde 53. bölümde işler bayağı karışıyor. Azize'nin suçsuz olduğu ortaya çıkacak. Azize'yi ilk affedecek kişi Reyyan olacak. Çünkü Reyyan bebeğinin kurtulmasıyla Azize'nin artık iyi biri olduğunu anlayacak. Azize Şadoğullarını uyarıp Reyyan'a zarar verenin Füsun olduğunu söylemek istemiş ve bu uğurda gizlice Nasuh'la buluşmuştu. Fakat Miran Reyyan'a zarar verenin Azize olduğunu düşünecek ve peşine düşecektir. Nasuh dışında herkesin Azize'nin Reyyan'ı zehirleyip kaçtığını düşünecektir. Ve Miran ise cinayet suçlamasıyla tutuklanmıştı. Ama suçsuzluğu ortaya çıkacak. Ve Reyyan ve Miran aşkını görmek isterken Reyyan maalesef kaçırılıyor. Bunu duyan Miran ilk başta Azize aklına gelse de onun olmadığını anlayacak ve Reyyan'ı kaçıranları bulmaya çalışacaktır.